Einladen davet etmek anlamına gelir ve ayrılabilen bir fiildir. Bakalım örneklerimize. Ich lade dich zum Essen ein. Einladen ayırdık arkadaşlar. Seni yemeğe davet ediyorum. Geçmiş zamanda bakalım Perfekt'te nasıl yapıyoruz? Ich habe ihn zum Essen eingeladen. Yani onu yemeğe davet ettim. Demek ki ne yapıyormuş? Haben alıyormuş ve Perfekt'te eingeladen oluyormuş. Der eingeladene Gast ist zum Essen nicht gekommen. Davet edilen misafir yemeğe gelmedi. Bakın ist gekommen yaptık. Diğer bir örneğimiz Wen hast du zum Essen eingeladen? Kimi yemeğe davet ettin? Yine haben'da kullandık. Geçmiş zamanda Perfekt'te eingeladen oluyor. Ich lade dich zum Essen ein. Ich habe ihn zum Essen eingeladen. Der eingeladene Gast ist zum Essen nicht gekommen. Wen hast du zum Essen eingeladen? Görüşmek üzere, hoşça kalın.